Yaşları 7 ile 17 arasında 30 çocuk. En büyük engelleri hareket kısıtlılığı. Onlar serebral palsili. Aileleri destek oldu, futbol kulübü kuruldu. Bu sayede yaşama sevinçleri arttı.
Onlar engellerini sporla aşıyorlar. Bir sene önce kurdukları futbol takımında da hayallerini gerçekleştiriyorlar. Serebral palsili çocukların attıkları her bir gol hem onlar için hem de aileleri için büyük mutluluk.
Futbol oynamak en büyük mutlulukları. Hem eğleniyor hem de hareket özgürlüğünün tadını çıkartıyorlar.
Eyüp, sen kaç yaşındasın?
Ben 9 yaşındayım.
Peki sahada mevkin ne?
Forvet.
Forvet.
Evet.
Seviyor musun peki burayı? Futbolu seviyor musun?
Çok güzel bir şey futbol. Yani bu takım açıldığı için çok mutluyum. Engeller için çok iyi bir takım oldu.
Ve peki arkadaşlarınla nasıl geçiyor antrenmanlar?
Çok güzel geçiyor.
Hazır mısınız maça?
Evet, hazırız.
Güven de 14 yaşında, takımda güçlü oyunculardan bir tanesi. Hazır mıyız maça Güven?
Vallahi bomba gibiyiz.
Nasıl geçti hazırlıklar?
Uzun zamandan sonra ilk defa bir şey oluyor. O yüzden heyecanlıyız.
Peki mutlu musun burada olmaktan? Nasıl geliyor, nasıl geçiyor bu antrenmanlar, futbol?
Yani vallahi ben buraya geldiğim için çok mutluyum. Hayatımı değiştirecek bir dönem olabilir.
Fikrin sahibi aileler de mutlu.
Camlar arkasında olan çocuklarımızı sahalarda görmek bizi çok mutlu ediyor. Çocuklarımız ancak uzaktan izleyebildikleri futbolun içindeler şu an. Bizim gibi bir sürü anneyi ve çocuğu bir araya getirdiği için kendimizi çok güçlü hissediyoruz.
Futbol, serebral palsili çocukların psikolojisini olumlu etkiliyor.
Onunla beraber biz daha umutlandık. Kayra Walker spora geldiğinde kendini daha özgür hissediyor. Çünkü bizim özgürlük alanlarımız kısıtlı. Futbolcu olmaya bile umutlu görüyor kendini. Bu da bizim için güzel bir şey anne baba olarak.
Ailelerin tek isteği ise kalıcı bir antrenman merkezi.